Bundan bir 10 yıl önce de yetişkinler adını verdiğimiz bir grubumuz ortaya çıktı. Farklı meslek ve yaşlardan. Daha sonra da hemen onun akabinde bir çocuk grubumuz 7-12 yaş arasında. Böylece büyük bir aileye dönüştük, daha güçlendik. Fakat yetişkin ve çocuk grubuyla çok fazla bir şey yapamadığımız için yarışma ve gösteri anlamında dernekleşme yolunu tercih ettik bir de. İşte Bolu Gazel Folklor Gençlik ve Spor Kulübü Derneği'ni kurduk. O da 2019 Kasım ayında kuruldu. Fakat talihsiz bir döneme denk geldi. Şimdi çalışmalarımıza tekrar kaldığımız yerden başladık. Devam ediyoruz. Öğretmen ağırlıklı, öğretim görevlisi, ev hanımı, memur, işte avukat var, doktor var, çok çeşitli mesleklerden insanlar var ve değişik yaşlarda. Hafta içi çalışıyoruz yetişkin grubumuzla. Hafta sonunda üniversite grubumuzla çalışıyoruz. Haftada 4 ya da 5 gün olabiliyor. Çalışmaların gidişatına veya gösteri ve yarışma durumuna bağlı olarak değişiyor.
Dernek olarak dernekler arası halk oyunları yarışmasına katılacağız. İlk ayağı Bolu'da olacak, il yarışması. Ardından gruplara gideceğiz. İnşallah oradan da Türkiye finaline yükselerek ilimizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Birlikte yani her yıl aslında ortalama 100-150 dansçıyla gösteri sergiliyorduk bugüne kadar, pandemiye kadar. Bu yıl da hedefimiz öyle. Şimdi biz Bolu'da bir tabuyu kırdık aslında. Belli yaştan sonra yapılamaz denilen şeyleri yaptırmayı başardık her yaştan insana. Bolulardan da bize sahip çıkmalarını, bize destek olmalarını bekliyorum. 7'den 60 yaşına kadar katılımcımız var. 7 yaşından 60 yaşıma kadar. Yani her yaştan insan geç kalmış değil, öğrenebilir, dans edebilir, sahnede çalışmalarını sergileyebilir. Bunun bir yaşı yok bana göre.
Yaklaşık 5 yıldır bu topluluğun içerisinde yer almaktayım. 5 yıldır haftanın belirli günlerinde çalışmalara katılarak halk danslarına biz de gönül verdik. Sıdıka Hocam ve diğer eğitmenlerimiz sayesinde. Halk danslarını icra ediyoruz burada. Her meslek grubundan arkadaşlarımız var. Yıl sonlarında gösterilerimiz oluyor ama onun haricinde de çok keyifli zaman geçiriyoruz beraber. Hepimize terapi gibi oluyor. Özellikle pandemi döneminde de pandemi sonrasında herkes çok bunalmıştı. Çalışmalarımız tekrar başlayınca, tekrar arkadaşlarımızla bir araya gelince çok mutlu olduk.
3 çocuğum var. 3 çocuktan sonra, onları biraz büyüttükten sonra tekrar halk oyunlarına geçiş yaptım. <laughs>
Üçüncü hareketi gösteriyorum. 3 ve 4 ve 5, bu da bu. Sonuncusu da böyle dönmeden.
Bir tane çöküp dönüyoruz.
3 ve
Buraya gelen hiç pişman olmadı. 3 kişi geldiyse 10 kişi oldu. Çoğalarak büyüyoruz biz. Herkes, bütün meslek gruplarından var. Doktor var, mühendis var, öğretmen var, eczacı var, diş hekimi var, avukat var, hakimi, savcısı. Yani biz gerçekten birçok insana hitap ediyoruz. Dostluklarımız ve atmosfer herkesi buraya çekiyor.